Dostlar merhaba. Bugün sizlere Samsung A71 telefonumuzun arka kamera camına kırılmaz cam uygulayacağız. Şimdi neden böyle bir şey yapacağız? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz A71 modellerinde arka tarafında arkadaşlar 4 kamera mevcut. Hemen şöyle gösterelim. 1, 2, 3 ve 4. Bir de flash ışığı var. Bundan dolayı da buradaki cam yüzeyi oldukça geniş tutuluyor arkadaşlar. Ve bizim de bu camı korumamız gerekiyor. Şimdi bunu da korumak için buraya bir kırılmaz cam uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi böyle telefonlarda artık alan büyüdüğü için kırılırsa eğer bu cam, bunun değişimi de zor. Maliyetli de bir şey arkadaşlar. Ondan dolayı da korumakta fayda var. Tıpkı ön yüzeye uyguladığımız cam uygulaması gibi arka kameraya da bir kırılmaz cam uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi ben alt tarafa bir link atarım. Oradan sipariş edebilirsiniz. Camım burada benim. İki de bezim var arkadaşlar. Biri ıslak, biri kuru. Bunu sipariş ederken ön arka cam olarak da sipariş edebilirsiniz. Yani ön koruma camı ve arka kamera camı olarak da sipariş edebilirsiniz. Şimdi ben şöyle çıkartayım. Ağırdan da başlayalım. Şöyle bir şey arkadaşlar. İlk önce yüzeyini temizleyeceğim. Şurada bir yeri var arkadaşlar. Şöyle kaldırdığınızda arka tarafta bir cam var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Direkt ben o camı oturtturmuş olacağız. Hemen şöyle arkadaşlar ben bir sileyim. İlk önce ıslak mendilimle başlıyorum. Şöyle bir açalım. Zaten bezlerde numara var arkadaşlar. Hemen arkasından da kuru beziyle kuruladığınızda tamamen temizlenmiş olacak. Buradaki lensleri iyi temizleyin. Çünkü bir daha müdahale etme şansınız yok arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra eldiven kullanın. Ben kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bu da parmak izi ve üzerinde bir leke toz bırakmaması için arkadaşlar. Şöyle de çevirelim. Şimdi ben bu yüzeyi şöyle ayarladım ve temizledim gördüğünüz gibi. Hemen şöyle şuradaki kısmı kaldırıyorum. Şöyle şuradaki camı arkadaşlar elimle kaldırıp Tam mercek mercek olacak kısmına getireceğiz ve şu şekilde dostlar, tam flaşı denklerseniz zaten o tam yerine oturacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten geldi, yerine oturdu. Gördüğünüz gibi şöyle de yakından göstereyim. Küçük hava boşlukları olabilir. Onlara takılmayın çünkü onlar zamanla kendisi o hava boşluklarını kaybedecek. Hatta biraz da şöyle parmağınızla da iyice oturtturursanız bir daha o sıkıntı kalmayacak. Evet, cam uygulamasını yaptık arkadaşlar. Şu anda cam arka kameranın üstüne oturdu. Şöyle bilmiyorum gösterebilir miyim? Size bir netlemeye çalışayım. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Çok ince olduğu için belki o kadar anlaşılmayabilir ama şöyle bakarsanız da belli oluyor zaten. İşte arkadaşlar bu kadar basit. Gördüğünüz gibi A71'imizin arka kamera yüzeyini cam yaptık ve koruma kısmına aldık. Artık darbe ve işte en azından çizilmeye, darbeye karşı biraz daha dayanıklı olmuş oldu. Yani kırılma belki çok fazla koruyamayabilir. Zaten yapıştırdığımız cam çok ince bir cam ama işte kamera üzerindeki çizilmeleri falan çok rahatlıkla koruyacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de bu kadar. Videolarımıza beğenin arkadaşlar. İstediğiniz bir video varsa da yorumlar kısmına yazın. Ben bu ürünlerin linklerini videonun alt tarafına, açıklama kısmına atarım. Oradan da isteyenler sipariş edebilirler. Tabii ki de düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Elimden geldiği kadar da attığınız yorumlara cevap vermeye çalışıyorum dostlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.